Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Ben coğrafya hocanız Akif Hoca. Bugün ne işleyeceğiz? Bugün ne yiyeceğiz gibi oldu. Bugün ne işleyeceğiz? Kayaçlar, yani taş, yani daş kelimesini işleyeceğiz arkadaşlar. Kayaçlar. Arkadaşlar kayaçlar kısmına geçmeden önce kayaçları inceleyen bilim dalı hangisi de duyamıyorum. Ha, litoloji. Eğer kayaçları inceleyen bilim dalını sorarsa litoloji ya da petrografi. Yaz yaz, bakma bana, bir köşeye yaz. Bir terim daha öğrendin. Petrografi. Petrografi kelimesini duyarsan aklına ne gelecek? Kayaçlar gelecek. O zaman hocam kayaçlar günümüzden geçmişten, geçmişten günümüze doğru nasıl bir değişime uğradı? Beraber bakalım. Arkadaşlar ilk insanlar e, taşı daha çok vahşi hayata karşı kendini korumak için kullanmış. Hangi taşı? Obsidyen, yani volkanik. Ve kayaçların büyük bir çoğunluğu dünyada ve yeryüzünde kayaçların büyük bir çoğunluğu volkanik kayaçlar oluşur arkadaşlar. Ve sonra kendini geliştirip aksesuar olarak da kullanan taşlar var ve günümüzde Tac Mahal olarak da kullananlar var. Tac Mahal dedim, dünyanın yeni yedi harikasından biri. Nerede? Hindistan'da. Özelliği ne? Eşine yapmışlar arkadaşlar. Eşine muhteşem taşlardan oluşan bir anıt bırakmış arkadaşlar. Peki günümüzdeki taşlar hala devam ediyor mu özelliklerine? Evet. Günümüzde aksesuar olarak da, inşaat olarak da ya da farklı faaliyetlerde kullanılıyor. Bizi ilgilendiren kısım şimdi. Arkadaşlar şimdi kayaçları üçe ayırıyorum. Kaça ayırıyorum? üçe. Volkanik kayaçlar, tortul kayaçlar ve başkalaşım kayaçlar. Arkadaşlar magmatik kayaçlar tüm kayaçları içinde en fazla kayacın sayısı olan yer. Hangisi? Magmatik kayaçlar. Ve bu kayaçlar içinde bana geçmiş hakkında bilgi veren, fosiller hakkında yorum yapmama imkan sağlayan kayaç tortul kayaçlar. O zaman soru, aşağıdaki kayaçların hangisine bakılarak geçmiş hakkında ya da canlılar hakkında ya da o bölge hakkında bana bilgi verir? Tüm tortul kayaçlar. Hangisi bilgi vermez? Magmatik kayaçlar, başkalaşım kayaçlar. O zaman tekrar edersem geçmiş hakkında tortul, bunlar bilgi vermiyor. Yeryüzünde en fazla olan magmatikti. Tamam. Zaten bunlar da başkalaşım kayaçlara dönüşüyor. Şimdi başlıyoruz magmatik kayaçlar. Magmatik kayaçların diğer adı ne? Volkanik kayaçlar.
Diğer adı ne? Katılaşım kayaçlar. Diğer adı ne? Püskürük kayaçlar. Hiç sıkıntı değil. Püskürük de desin, katılaşım da desin, magmatik de desin, volkanik de desin. Aynı şey arkadaşlar. Bunlar da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Derinlik, yüzey, iç ve dış. Hocam tortul kayaçlar kaça ayrılıyor? Üçe. Fiziksel, kimyasal, organik. Başkalaşım yok. O zaman başlıyoruz. Bir notumuzu aldık. Magmatik kayaçlar. Yani katılaşım kayaçları. ÖSYM daha çok katılaşım kelimesini kullanıyor. Biz püskürük kayaçlar de diyebiliriz ve ikiye ayırdım volkanik kayaçları. Eğer yeryüzüne patlayıp çıkayıp soğursa dış, eğer yerin altında soğursa iç püskürük diyoruz. Peki yerin altında soğuduğu için soğuma yavaş olduğu için kristaller daha belirgindir bu taşlar ve iridir arkadaşlar dışa göre. O zaman iç püskürüklerin kristalleri belirginmiş ve büyük, iri taneli. Bunun sebebi soğuma yavaş gerçekleştiği için. Peki bunlar hangisi? Hemen göstereyim. Granit, siyenit, diorit, gabro. Nasıl? Granit, tamam. Siyenit, diorit, gabro. Hocam şifre de koyabiliriz. Galatasaray, evet. Diyarbakır Sporu galip etti. Nasıl? Granit, siyenit, diorit, gabro. Granit, siyenit, diorit, gabro. Galatasaray, Diyarbakır Sporu galip etti. Graniti şuradan bilmem lazım. Hani granit tava derler ya kızlar çeyiz alırken, abla şu tava çok iyi, granit tavadır. Sağlıklıdır. Ha bu. Ya da ev alırken mermerler, granit derler arkadaşım. Şurayı baştan başa granit mermer yaptık. Sağlamdır. Tamam. O zaman graniti öğrendim. Sürekli duyduğum bir şey. Ondan sonrası neydi? Siyonit, diorit, gabro. Granit, siyonit, diorit, gabro. Bunlar nedir? İç püskürük. Pekala volkan patladı, yüzeye çıktı. Hocam volkan patlarsa, yüzeye çıkarsa soğuma ani gerçekleşir. O zaman küçük tanelidir ve kristaller çok da belirgin değil. Pekala bunlar hangisi? Andezit, evet. Bazalt. Bazalt önemli. Nereden biliyorum bazaltı? Bazalt bizim Güneydoğu Anadolu bölgesinde çiğ köfte hala da netleşmemiş. Adıyaman mı, Urfa'nın mı, Antep'in mi? Çiğ köfte daha belli değil. Herkes bir şeyler söylüyor. İşte o çiğ köftenin etinin dövüldüğü taş bazalt. Nasıl yani? Eskiden şöyle düşünün, ben hatırlıyorum bizim evde yuvarlak siyah bir taş vardı. Ve eti, çiğ köftenin etini oraya getirirlerdi ve o taşın üstünde eti arkadaşlar vura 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 halsiz bırakırlardı.
Ve çiğ köftenin etinin dövüldüğü taş bazalt. Daha nereden bilebilirim? Erzurum bölgesine giderseniz evler taştan. Diyarbakır surları taştan. Özelliği temeli sağlamlaştırıyor. Sıcak ve soğuk havayı muhafaza edebiliyor arkadaşlar. Obsidyen. Obsidyen ise arkadaşlar çakmak taşı ya da e, mızrak olarak kullanılıyor. Ve yani kesici olarak da kullanılabiliriz doğada. Sünger taşı topuk taşı olarak da kullanabiliriz. Ponza taşı olarak da adlandırılıyor. Oldukça hafif, tıpkı tüf gibi. Peri bacaların oluşmasında büyük bir rol oynamıştı. Sünger taşı ve tüf arkadaşlar elimizde böyle bir kesici bir şey aldığımızda çok rahat bir şekilde biz bunu aşındırabiliriz arkadaşlar. Bunlar çok dirençli değil ama bazalt ve andezit oldukça dirençli. Hocam dış püskürükler hangileri de? Andezit tamam, obsidyen tamam, bazalt evet, sünger taşı evet, tüf evet arkadaşlar. Bakın peri bacaların oluşmasına baktığımızda hocam yukarıdaki neden aşınmıyor çok fazla? Çünkü bu bazalt. Hocam alttaki niye çabuk aşınıyor? Çünkü bu tüf. O zaman bize soru gelirse denemelerde ki böyle bir fotoğraf veriyor. Yukarıdaki A ve B olan kayaç türü aşağıdaki hangi seçenekte doğru vermiştir? Yukarıdaki bazalt, siyah taş, tüf ise çabuk aşınan taşlar arasında. Geldik tortul kayaçlar. Tortul kayaçların özelliği neydi? Geçmiş hakkında bana bilgi veriyordu. Niye? Fosiller var, kemikler var bu taşların arasında. Bu karbon on dört denen bir deneyle geçmiş hakkında bana bilgi veriyordu arkadaşlar. Ve bu tortul kayaçlar nedir? Dış kuvvetler tarafından, ki fotoğrafta görüyorum, dış kuvvetler tarafından aşındırılan ıvırtı zıvırtı ne varsa deniz tabanında ya da herhangi bir yerde basamaklı bir şekilde tabakalar halinde birikiyor. Tıpkı şöyle düşünün, ben bu stüdyodan çıktım, ortalama olarak bin yıl boyunca gelmedim ya da evinizde de olabilir. Kapı pencereyi açık bıraktığınızda geliyorsunuz ya, ulan diyorsun burası oldukça toz, toprak kat kat tutmuş. Ha işte bunlar tortul kayacın temelini oluşturuyor. Rüzgar getirmiş, işte dalgalar getirmiş, buzullar getirmiş. Dış kuvvetlerin taşınıp aşındırdığı malzemelerin basamaklı bir şekilde birikmesi sonucunda oluşur. Kaça ayrılıyor? Üçe. Fiziksel, kimyasal ve organik diye arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bir, fiziksel. Arkadaşlar adı üzerinde fiziksel. İki tane kayacın doğal bir çimentoyla bir araya gelmesiyle oluşan bir kayaç. İki tane doğal bir kayacın doğal bir çimentoyla birleşmesi. Hemen şifremi koydum. İki kayaç doğal bir çimentoyla birleşti. Nasıl? Bak, kil taşı.
Kum taşı, çakıl taşı, gre ya da konglomera denen isimler var. Dikkat et. Kum taşı, kil taşı, çakıl taşı. Bakın şunu böyle her yerde görebiliriz çakıl taşını. Şöyle elimize aldığım zaman ufalandığı ve küçükken bunu hep böyle yaptığım bir taş. Kum taşı ya da kil taşı. Kil. Ha hocam erkekler berberde, kuaförde yüzüne sürer. Beyazlatmak için ya da cilde çok iyi gelir. Hatta bir şöyle bir anım var kil taşı. Bir gün Muğla ee, Saklı Kanyon'da dolaşıyorum. Orada kil vardı arkadaşlar. Dikkatimi şöyle çekti. Şimdi yabancı turistler orada. Çok güzel. Yabancı turist gelmiş. Alıyor oradan kili köşeden, insan eli değmemiş yerden yüzüne sürüyor, cildine sürüyor. Çok güzel. Bizim Türkler ne yapıyor? Abi poşeti almış dolduruyor. Bu amcamın, bu halamın, bu bibimin. Ulan bu ne lan? Vallahi billahi. Ha bu o kil taşı arkadaşlar. Önemli mi? Önemli. Devam ettim. Kimyasal. Kimyasal ise su ile temasa geçip eriyebilen kayaçlar, çözülebilen kayaçlar. Türkiye'de daha çok nerede görebilirim? Akdeniz'de görebilirim. Akdeniz'de mi? Evet hocam. Kalker, jips, kaya tuzu ya da sallıyorum alçı taşı gibi suyla temasa geçip çözülüyor. Hocam fotoğrafa bakınca zaten anlıyorum tuz ya da Urfalıların deyimiyle duz gibi arkadaşlar. Kireç taşı, beyaz, alçı taşı ya da kaya tuzu. En sağlıklı tuz aslında kaya tuzu arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, evinizde bulunsun. İyotlu tuzlar çok e, tavsiye edilmiyor ama en sağlıklı tuz kaya tuzu. Bu kaya tuzunun şöyle özelliği de var. Bazen doğada çobanlarda da vardır arkadaşlar. Çobanların dikkatini çekmiştir ki onlar biliyordur. Sizler görürseniz şaşırmayın. Bazen koyun ya da hayvan taşı yalıyor. Ve sen de şöyle diyorsun. Ulan bu hayvan lan harbiden taşı yalıyor. Manyak mı lan bu? Arkadaşım o kayanın üstünde tuz var. Ve e, hayvan da muhtemelen canı çektiği için tuzlu yalıyor. Bu da etin sağlıklı olmasına sebep oluyor arkadaşlar. O zaman kaya tuzu oldukça sağlıklı. Ve kaya tuzu anlatınca küçük bir anı aklıma geldi. Şimdi K P S S derslerine girdiğimde kaya tuzunu değiniyorum. O zaman kalkeri anlatıyorum işte karstik arazi. Bizim e, ismini vermeyeyim. İsmi Abdülkadir diye bir arkadaş vardı. K K attı. Dedim ki Abdülkadir niye K K attın lan, ne oldu? Hocam dedi size teneffüste söyleyeyim, kimseye söylemeyin. Ben de kimseye söylemiyorum. Şu an stüdyoda kimse yok. Kendi kendime size anlatıyorum arkadaşlar. Neyse dedi hocam küçükken dedi ben ahırdaydım. Tamam dedi benim işte kuzenim vardı. İşte kuzenimle beraber hayvanlara bakıyoruz. Sonra bir baktım ki inek yani büyükbaş hayvan, öküz bir tane şöyle bir taşı almış Önünde yalıyor. Diye benim amcam oğlu da dedi ki, ulan dedi Abdu görüyor musun dedi. İnek dedi bak ne yapıyor. Diye ben de böyle baktım. Demiş ya, demiş biz de tadına bir bakalım mı la? Diye nasıl, nasıl yani? Demiş gel biz de yapalım. Bak, belki hoştur tadı. Diye ineği aldık başka yere bağladık. Diye o aldı yalıyor. Ben aldım yalıyorum. Dedim pekala inek ne yapıyordu? Dedi hocam bize bakıyordu. Dedim kesin inek orada şunu düşünüyordur. Ulan ben mi hayvanım onlar mı hayvan? Anlamış değilim. Gerçekten de kaya tuzu, geri dönüyorum, en sağlıklı tuzmuş arkadaşlar. Pekala bunlar Türkiye'de Akdeniz'de hangi şekiller üzerinde görebilirim? Lapya, dolin, uvala, mağara, sarkıt, dikit ve sütun gibi şekiller üzerinden ben kimyasal tortul kayaçlara ilişki, bağdaş kurabilirim. Türkiye'de nerede daha çok? Akdeniz ve çevresinde. Organik tortul kayaçlar ise şöyle arkadaşlar. Organik, canlı demek. Canlıların ölmesi sonucunda katılaşıp farklı bir kayaca dönüşmüş. Nasıl hocam? Mesela kömür. Kömür çeşitleri var. Kömür neden oluşuyor? Hocam kömür neden oluşuyor? Ağaçtan oluşuyor. Ağaç yerin altında binlerce, milyonlarca yıl kalıyor ve kömürleşiyor. Kömür çeşitleri hangisi? Lignit var mı? Evet hocam. Taş kömür var mı? Evet hocam. Turba var mı? Evet hocam, turba da var. Bunlar hepsi kömür çeşitleri. O zaman bunlar canlı. Evet, bunlar organik. Hocam mercan kalkeri. Mercan aslında okyanusta, ekvator ve çevresinde on sekiz derece sıcaklığın üstünde yaşayan aslında bir canlı, deniz canlısı. Bunlar öldükten sonra katılaşıyor arkadaşlar. Ve üst üste istiflenip adalar bile oluşuyor. Maldiv adaları. Her zaman tatile gittiğimiz yerlerden biri. Maldiv dediğin nedir ki? Tebeşir. Mesela bu da kemik tozu olarak geçiyor arkadaşlar. Canlıların ölmesi sonucunda taşlaşıyor. Biz buna ne diyoruz? Organik tortul kayaçlar. Bakın şu gördüğünüz mercan adaları. Bu fotoğrafa bakınca aklıma Mahsun Kırmızıgül geliyor. Onun bir tane şarkısı vardı. Sarı sarı. Tam böyle uçaktan atlıyor, suyun içine giriyor. Bizim Masum'un gittiği yer. Maldiv adaları diyebiliriz. Aynen bunun gibi de arkadaşlar. Bakın burada lekeler var. Ve bu lekeler aslında o bitki, mercan denen bir canlıya ait. Öldükten sonra taşlaşıyor, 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 taşlaşıyor. Hani diyor Allah seni taş etsin. Ha, bu öyle diyelim ve ada şekline oluşuyor arkadaşlar. Biz buna coğrafyada alan konusunda atol adaları diyoruz. Atol adaları diyoruz arkadaşlar. Geldik başkalaşım, metamorfik. Başkalaşım tamamen başkalaşıyor arkadaşlar. Nasıl? Şu ana kadar anlattığım hangi kayaçı varsa sıcaklık ve basınç etkisiyle farklı bir kayaca dönüşüyor. Hocam Anlamadım. Anlatayım. Volkanik kayaçlar vardı ya kardeş. Tamam. Bir de tortul kayaçlar vardı. Tamam. Bunlar yerin altında yüksek sıcaklık ve basınç etkisiyle farklı bir kayaca dönüşüyor. Tamam. Şifremiz ne? Yüksek sıcaklık ve basınçla farklı bir kayaca dönüşmesi. Nasıl? Kum taşının kuvarsite dönüşmesi. Kalkerin mermere dönüşmesi. Kilin şiste dönüşmesi. Granitin gnaysa. Hocam yavaş gidin, not alıyorum. Tamam. O zaman detaylı bir şekilde sana göstereyim. Bakın ku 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 yani kum taşı kuvarsite dönüşmüş. Tamam. Kil şiste dönüşmüş. Neye? Şiste dönüşmüş. Güzel. Kalker mermere dönüşmüş. Kalker, mermer. Üzerine bastığımız mermerin ana ham maddesi neymiş? Kalker arkadaşlar. Yani eriyebilen kayaçlar yüksek basınçla mermere dönüşmüş. Granit gnaysa dönüşmüş. Granit gnaysa dönüşmüş arkadaşlar. Gra, gnays. Aynı harflerle devam edebiliriz. Bakın şu gördüğünüz peynir dilimleri değil. Bu bir mermer ocağı. Ve mermer deyince aklıma neresi gelecek? Marmar. Ne? Marmara Adası. Marmara bölgesi ve adası ismini nereden alıyormuş? Mermerden alıyor arkadaşlar. Ve şöyle bir not söyleyeyim. Türkiye'nin en çok ihraç ettiği, sattığı maden mermer. O kadar zenginiz ki biz mermer e, olarak, mermer madeni olarak ölülerimizi bile mermere gömüyoruz arkadaşlar. Dünyada en fazla mezarlıklarda mermerin olduğu ülkede Türkiye. Sebep? Çünkü diğer ülkelere göre mermer oldukça ucuz. Bir gün elbet göreceksiniz o mermeri ölünce. Bu mermerin ham maddesi neymiş? Kalkermiş arkadaşlar. Yüksek sıcaklık ve basınç etkisiyle mermere dönüşmüş. Elmas. Kızların en sevmediği, en nefret ettiği, ya yok sevdiği, en çok da mutlu olan. Hatta mutlu deyince aklıma bir şey geldi. Bir gün ders anlatıyorum. Altını anlatıyorum madenlerde. Dedim arkadaşlar tamam krom, demir, manganez bunlar ne işe yaradığını anladık da altın ne işe yarıyor? Ve güzel bir cevap geldi. Ne dedi biliyor musunuz? Bir tane kız. Hocam mutluluk. Nasıl? Mutluluk dedi hocam, mutluluk. Gerçekten de elmas mutluluk veriyor arkadaşlar. Peki bu elmas nasıl oluşmuş? Kömür. Yerin altındaki kömür yüksek basınç ve sıcaklığa maruz kalarak karbon sıkışmış ve günümüzdeki görüntüyü almış. Biz buna elmas diyoruz. E hocam şimdi bu kömürden oluşmuşsa ben yerin altına koyarsam biraz beklesem elmas olmaz mı? Tabii elmas olur ama biraz değil. Biraz biraz daha fazla. Ortalama olarak bir ya da iki milyar yıl beklersen sen de zengin olabilirsin arkadaşlar.
O zaman dersi bitirmeden önce kısa bir özetliyorum. Siz sorulara geçiyorsunuz. Ne öğrendik? Bir. Kayaçlar inceleyen petrografi ya da litolojiydi. Sonra üçe ayırdım. Volkanik, tortul ve başkalaşım. E, volkanikler de kendi arasında ikiye ayrılıyor. İç ve dış. Tortul kayaçlar fiziksel, kimyasal, organik, çok güzel. Başkalaşım ise buradaki kayaçların hepsi sıcaklık ve basınçla farklı bir kayaca dönüşmesi. Tamam hocam. İç ve dışı ayırdık. İç kayaçlar hangisidir? Granit, siyonit, diorit, gabro. Hocam yüzeydeki neydi? Andezit, evet. Bazalt, evet. Obsidyen, evet. Sünger taşı, evet. Tüf, evet. Geçtim. Tortul kayaçlar fiziksel, kimyasal, organik. Fiziksel olanlar hangisidir hocam? Doğal bir çimentoyla birleşmesi. Kil taşı, kum taşı, çakıl taşı. Güzel. Hocam kimyasal neydi? Suyla temasa geçip eriyebilen hangileri? Kalker, jips, kaya tuzu, lapya, dolin, traverten, pamukkale gibi yerler. Hangi kayaçlarmış? Kimyasal. Hocam organik neydi? Organik ise canlıların taşlaşması. Hangisi? Kömür, lignit ya da mercan ya da tebeşir. Tamam hocam, geldik başkalaşıma. Basınç ve sıcaklıkla farklı bir kayaca. Kum taşı kuvarsite. Doğru. Granit gnaysa. Doğru. Kalker mermere. Doğru. Kömür elmasa. Doğru. Hepsi başkalaşım kayaçlar. Evet sevgili arkadaşlar, görsellerle kalıcılığımızı biraz daha arttırdık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri.